Selam hamsiler. Bugün bu oyunu oynayacağım. Bunu kim istedi? Bunu Quantum istediği için oynayacağım. Bakalım nasıl bir oyun. Hiç denemedik. Yapmadım. Hiç oynamadım. Bakalım. Üf, çenemde çok salakça bir sivilce çıktı. <laughs> Moralim çok bozuk. yirmi iki yaşında nasıl sivilce çıkabilir abi? Çok saçma ya. Üf, hadi daha yüklen. Kaleyi mi savunacağız? Oğlum bu şey miydi? Savaş oyunu muydu lan? Üy. Şövalyeleri nasıl çağıracağım? Böyle mi çağırıyoruz? Gelin lan. Savaş oyunlarına nefret ediyorum ya. Gelin lan, yıkalım şunu. Vurun. Siz vurun, ben bur- burada oturayım. Ne kadar şerefsizim görüyorsunuz. Hıya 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 hıya. Geberin köpekler. Bir büyü yap. Geberin köpekler, geberin köpekler, geberin köpekler. Büyü yaparak mı kazanıyoruz savaşı? Yok lan. Bir büyü yapalım.
Savulun, Battal Gazi geliyor. Abi ben savaş oyunu sevmiyorum dedikçe bana savaş oyunu öneriyorsunuz. <laughs> Bu denemelik şey herhalde. Tamam, atla buraya. Hmm. Ay sırtım ağrıyor ya. Geberiyorum. Bu niye donuyor lan? Bu oyun donuyor mu? Ha yok. Bu kale krallığımızın merkezi olacak. Bak bunlar e, kalelere geçerek kazandığımız mücevherler. Tamam. Bu harabeyi seç ve Birlik Akademisi'ni inşa et. Tamam. Bitirelim. Ne gerek var? Şövalyelerimizi geliştireceğiz mi? Savaş oyunu deyince ben yıkılıyorum. Sevmiyorum ya. Bu şövalyelerimizi çok daha güçlü kılacak. Ruhum daralıyor, bilmiyorum. Savaşı seven biri değilim. Ben barıştan yana biriyim. Mükemmel sihirimizi biraz geliştirelim. Bu arabayı seç. beş yüz. Büyük, bu çok sağlam bir havai fişek gösterisi olacak. Bitirelim. Savaşalım. Tamam, imparatorluğumuzun bir şey bir şey bir şey bir şey. Büyütelim, büyütelim. Bir şeyler yapalım diye. Bunu da alalım. Tamam. Budalaya bir şey yazaydı oraya. Şövalyeleri çağıralım. Gelin la. Şerefsizler. Gelin la şerefsizler. Parşömen mi kullanacağım? Ben mi yaptım bunu? O mentorem, ben yaptım. Adam çağıralım biraz, dur. Şimdi kaleyi alırız da ne oluyor? Hı. Ha bunlar benim adamım. Çağıralım adam. Hücum. Allah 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 Allah. Hücum. Ololo. Oley. Dedi savaşı sevmeyen kız. <laughs> Bakacak. Of.
Bu bayağı gösterişliydi. Daha fazlası için sabırsızlanıyorum. Tamam. Altınımızı bu özellikle krallardan korumak için savunmamızı koruya-, kuralım. Kale kapısı savunmamızın son hattıdır. Devasa duvarlar inşa etmemiz lazım. Tam duvar yapacağız. He, geliştirmeyi bitir. Altınlarımızı korumak için savunmamızı inşa edeceğimiz yol işte bu. Yol yapacağız, tamam. Yol mu? Harabe. Nereye gidecek? Şöyle mi? Aynen bu tip. Başkalarının kalemize gelmesi ve altınımızı çalmasını zorla, zorlaştırmak için yolu istediğimiz zaman değiştirebiliriz. Yol boyunca savunma kuleleri inşa ederek gücümüzü daha da arttıralım. İyi, tamam, inşa edelim. <clears throat> Seç. Yuh, dünyanın parası. Tamam, daha iyi savunma oyunu. Tamam, başlangıç bir şeyler. Savunma birlikleri için iyi bir strateji geliştirmek, iyi bir savunma inşa etmek kadar önemlidir. Ne yapacağız başka? <clears throat> Geliştirmeyi bitirelim. <clears throat> Tamam, savaşa mı gidiyoruz? Şuna basacağım. Kullanacağız herhalde. Yok, seçiyoruz. Çıkalım. Her kralın ihtişamlı bir ada sahip bir kral ihtiyacı vardır. Tacımı diyor ver. Oynamayacağım için oyunu bir daha. Y C yapalım. Y C'yi kullanan başka bir krallık mı var? Allah'ın ceza cezaları. Kim kullanıyor bunu? Çok destansım olacak. Altın almak için diğer oyuncuları sağlama ve imparatorluğumuzu inşa etmeliyiz. <clears throat> Tamam, ne yapıyoruz? Ödül mü? Görevimi tamamlayacağım. Şuna basacağız. Başım ağrıyor ya, yürü git. Biz bir kez daha savaşalım. Gözün barikatların arkasına kurulan kuleleri de olsun. Sen onları yok etmeden birimleri vurabilirler. Bir bölüm daha oynayalım da. Ee, online oynuyorum şu an galiba.
Aynen online oynuyoruz. Gelin adamlar. Adamlar gelin. Saldırın. Saldırın lan. Beceriksiz herifler. Yenileceğiz kesin ha. Ben size diyeyim bak. Gelin ulan. Kulelerini yıktık. Merhaba. Merhaba. Heriflere bak ne güzel şey yapmışlar lan. Aha. Geberin ulan köpekler. Ulan gelin buraya. Tek heriflerle savaşamıyorum. O mentor. Adamın biri müziği açmış. Dups dups dups. Manyak herif. O mentorem gelin. Hadi gelin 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 gelin. Kazandık mı? Zafer. Tut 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 tut. Du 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 tut. Her neyse hamsiler, bu bölümü de hallettim. Öf. Bunu Kuantum istediği için oynadım. Yanlış okumuyorum değil mi ismini? Her neyse bir sürü istek var. Onlarla uğraşıyorum. Oyunu sevmedim biliyorsunuz. Savaş oyunlarını sevmiyorum. Ama yine de oynadım. Sizi kırmamak için. <laughs> Umarım videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.